Yani hani birileri de internette bir sorun mu var? Ben koptum mu?
Yok, hayır.
Ha, okey.
Hı hı.
Ne dediğimi unuttum.
<laughs> Klasik Betül. Evet, şimdi tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, yedinci Kıta Bienali.
<laughs>
Üzerinden aylar geçti. Daha yeni konuşacağız bunu. E, artı biraz sanat üzerine bir şeyler konuşmaya çalışacağız. E, ben şahsım adına söylüyorum. Sanattan an, an, çok anlayan birisi değilim. Sanatçı hiç değilim. Sadece tüket, sanat tüketicisiyim diyebiliriz. Bu kadar yani öyle.
Klişe bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Sanat için mi sanat, toplum için mi sanat?
Ben hep e, onu nedense sanatın sanat için olduğunu düşünenlerden oldum. Yani bunu oturup saatlerce tartışamam. Öyle bir bilgim yok zaten de. Bana hep sanat sanat içinmiş gibi geldi. Çünkü toplumun büyük bir kısmının <laughs> zaten bilmiyorum sanatla <laughs> ne kadar bağ var, ne kadar anlıyor bilmiyorum.
Sanat.
Ve hani sanat doğdukça yeni bir sanat yani yine sanatı tetikliyor, yine sanatı besliyor gibi geliyor bana. Yani sadece insanlığa hizmet eden bir şey olsaydı belki bu kadar farklı şeyler de görmezdik.
Bu arada
Bir ne bileyim bir aralıkta kalırdı belki, o da çok açılamazdı. Bilmiyorum yani. Dediğim şu an tamamen haddimi aşarak cümleler kuruyorum. <laughs> Hiçbir bilgim yok.
otokontrol modu on.
<laughs> Evet.
<laughs> Kanka. Neyse ben de doğam gereği çok yumuşak, hani hiç böyle sert köşeli olmayan laflarımla. <laughs> Neyse. Ee, ben de kanka şey diyorum. Sanat için toplum.
Hı hı.
<laughs> Hani toplum için sanat değil de bütün toplum, bütün insanlık sanat için falan varmış gibi.
He.
Bu arada şey kısmına katılıyorum.
O da güzel bir bakış.
Evet, çok, çok hoşuma gidiyor bunu <laughs> söylemek. Ee, şey kısmına katılıyorum senin dediğin. Ee, zaten kim hani toplumun kaçta kaçı anlayacak falan gibi, ne, ne anlıyor, ne tüketiyor gibi. Hak verdiğim nokta şu. E, bir de e, yani demografik olarak orta grup daralması olduğu için hani zaten toplumun çok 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 büyük kesimi en altta hani daha karnını doyurma çabası içerisindeyken ne sanatı abi hani yani sanat yani maalesef hani insanları yadırgayamıyorum da eleştiremiyorum da bu konuda hani ne yapsın adam aç <laughs> daha karnını doyuramıyor.
Hı hı. Evet. Evet, aynen öyle. Hı hı. Aynen. İm, imkan meselesi ya. Başta konuştuğumuz o imkan olayı cidden.
Aynen. Bienale değineyim mi?
Evet.
Kanka yani Fransızca bir kelime olduğunu biliyorum. İki yılda bir yapımı, başka bir şey bilmiyorum. Ha, Venedik'te başlamış gibi biliyorum bin sekiz yüzlerde mi ne? Venedik ve Berlin Bienalleri çok meşhur ve genelde şey tek yıllarda yapılıyor. iki bin on altı değil de iki bin on yedide hani gibi.
Hı hı.
İstanbul Bienali de öyle. iki bin on yedi iki bin on dokuz yaptılar, doğru. iki bin on beşte gitmiştik bir de, evet evet.
Hı hı.
Aynen, o da tek yıllarda yapılıyor. Öyle. Bir de bir, bir manşetten hatırlıyorum şey, hmm, şey yazıyordu. Bir gazetede mi? E, güncel sanatın haccı mı? Öyle bir şey yazıyordu hani.
Aa,
Nereden için. Evet, çok şey güzel bir tabirdi hani.
evet.
Modern sanatın haccı falan gibi bir şey yazıyordu.
Evet.
İyi, iki kere hacı mı olduk o zaman biz de?
<chuckles>
<laughs>
Yedinci kıta temsilcisi İstanbul ziyaretine başladı. Samimi anların yaşandığı buluşmaya plastik kullanımındaki artış damga vurdu. Siz bu hızla plastik tükettikçe biz var olmayı sürdüreceğiz, büyüyeceğiz dedi. üç buçuk milyon kilometre kareye ulaşan çöplüğe katkılarından dolayı herkese teşekkür ederken her yıl büyümeyi sürdüreceklerini de ekledi.
Öyle.
Başlayalım. İlk e, Bienal'le ilgili ilk telefonda bulduğum fotoğraf buydu. Aslında daha farklı şeyler çektim ama biraz bu Apple kaydederken farklı dosyaları atıyor. Çok da aramadım. Yani zaten çok uzun tutma istemiyoruz ya, o yüzden dedim yeterli olabilir. Çok güzel çıkmışız. Bunu keşke paylaşsaydım.
Benim çok hoşuma gitti. Bunu niye kullanmadık?
Evet, geçelim. Burada da bir aynen mabet gibi insanlar şu öndeki dua ediyor. Kilisede hani otururlar ya böyle, onun gibi bir hava var. Şunlar meleği andırıyor. İşte biz böyle bakarken bunların anlamlarını böyle biraz anlamaya çalışıyoruz yani. Acaba burada ne anlatmak istedi ya da bunu yaparken ne düşündü falan. Ama bir, ben hep bir noktada tıkanıyorum. Bazı şeylerden mesela hiçbir şey anlamıyordum. Bu ne ya falan. Bu, bu da <laughs> sanat mı? <laughs> Dediğim şeyler oluyordu yani.
Aa kanka aynı şekilde ama Fatma diye bir arkadaşım var sosyolojiden. O da sanat tarihine çap yapıyor.
Hı hı.
O kadar farklı perspektifler katıyor ki insana.
Hı hı. Of, çok iyi.
Hani hatta daha sonra buna dair bir yayın yapacak olursak konuk olarak almayı düşünürsen e, bilmiyorum farklı böyle e, alandan en azından biraz daha bilir kişi olarak destekleyebilir.
Çok iyi. Hı hı. Hı hı. Çok iyi olur ya.
Hani keşke sanat tarihi.
Ben evet sanat tarihi bölümüne inanılmaz saygı duyuyorum. Bence Türkiye'de yani böyle çok çok iyi, daha iyi bir noktada olması gereken bir bölüm. Ee, yani o bölümü okuyanlara ve ya çok büyük saygı duyuyorum cidden. Çok güzel bir şey bence, inanılmaz bir şey. Birkaç Twitter'da da takip ettiğim sayfa var onunla ilgili. Bazı şeylerini böyle gördüğüm zaman ya böyle hani hayran kalıyorsun. Bu da yine aynı Simpson mıydı? Yine çizgi <laughs> film izlemememden kaynaklı böyle bir takım cahillikler <laughs> serisi.
<chuckles> Bu bir saniye.
Bu da yine bir şey böyle odalar falan. Ha.
Bu, bu, bu çok bunu konuşmak istiyorum bir saniye.
Hı hı.
Bu en beğendiğim de çünkü. Kanka bin sekiz yüz, hadi be keşke hatırlasam tarihini. Atacağım. altmış yedi ya da yetmiş altı. Belki de bin yedi yüz seksen altı bilmiyorum. bir, yedi, sekiz ve altı rakamları var hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ee, Jeremy Bentham diye bir düşün, düşünür mü denir? Düşünür diyelim.
Hı hı.
Kanka panopticon diye bir sistem hazırlıyor, tamam mı? Ama bu şey sistemi. Hapishane sistemi.
Evet.
Buna yani bu hapishaneyi tasarlarken bir şey düşün. Hadi ya bunu nasıl anlatabilirim? Şu bak e, odaların arka tarafında bir tane surat var, görüyor musun?
Evet.
O suratın orayı e, kule gibi düşün.
Hı hı.
Watchtower diyorlar oraya.
Hı hı.
O kulenin içerisinde e, içeriden dışarısı görünüyor ama dışarıdan içerisi görünmüyor. Bir gözetleyen var.
Hı hı.
Ve bu dışarıda e, silindir şeklinde, hani onun etrafında dönen bir şekilde ya bütün hücreler, bütün odalar.
Hı hı.
E, o oradaki watcher, izleyen kişi her hücredeki her bireyin ne yaptığını görebiliyor ama dışarıdakiler onun ne yaptığını, yani onun o an onu izleyip izlemediklerini göremiyor.
Hı hı.
Ama şeyi biliyorlar, izliyor olabilir.
Evet.
Bu ihtimalden ötürü işte otokontrol dedik ya, hani e, şeydeler yani sürekli kendilerine davranışları falan gözlendiğinin bilincindeler.
Hı hı.
Buna göre hareket ediyorlar.
Hı hı.
Foucault diye bir yazar, daha pazartesi sınavını vermeye çalışıp veremedim. Sisteme yükleyemedim. Aksaklıklardan ötürü. Bütün emeğe kaldım bu arada. Foucault da aynısını şeye uyarlıyor. Toplumu bu şekilde. Biraz daha işte modern sosyolojide, çağdaş sosyolojide şey yani toplumun bu şekilde gözetlenmesinden bahsediyor.
Hı hı.
Gözetleme kültüründen. Senin davranışların nasıl olduğundan.
Hı hı.
Ayrıca e, bu panoptik hapishane New Delhi'de galiba. Hindistan'ın başkentinde var şu an. Dünya üzerinde var böyle bir şey.
Ya.
Kanka acıyoruz ama yani bizde yok mu? Senin internet üzerindeki her hareketin bıraktığın izin bilmem neyin mobeseler hani an ve an hani.
Var var. Evet evet. Bu da Pink Panther.
Bu da gece kulübüydü sanırım. Panter Club gibi bir şeydi.
Hı hı.
Ya o şehrin.
Aa evet, bunun katmanları vardı aşağıda. Ya sen çöpten gel burada e, bunu yap.
Bir şehir. Şehir. Yani.
Hani bazı şeyleri gördüğümüzde ya diyorduk bu nasıl bir hani nasıl bir insan bunu düşünmüş, bunu akıl etmiş, böyle bir şey çıkmış. Gerçekten sanat ve sanatsal ruh mu diyeyim artık, çok acayip bir şey ya.
O şey kanka bence insanlarda default olarak bulunuyor. Hani varsa <laughs> var yoksa yok.
Ha, evet.
Yüklendiyse.
Yüklendiyse var, yüklenmediyse bende yok mesela, yüklenmemiş. Bu sanırım gölgelerini için böyle bir çekim yapmışım.
Çok hoşuma gitti. Bana da pasta, bunu çok sevdim.
Ama bir, bir katı hatırlıyor musun? Şey vardı böyle cam fanus, içinde kumlar böyle e, kumlar dökülüyordu.
Hı hı.
Ama orada belli bir ses dalgası mı bir şey oluşturmuştu. O kumlar yani düz düşmüyordu, şekilli iniyordu.
Evet, evet, evet.
Mesela onu ben çekmemiş miyim bulamadım. O an salon çok kalabalıktı. Belki de çekmemişimdir.
Ee, bir evet çok kalabalıktı. Hatta şöyle bir şey vardı. O ara bir öğrenci grubu gelmişti. Biz seninle sürekli hani onlar nereye girerse biz oraya girmiyorduk.
Hı hı.
<laughs> Çünkü hani çekmedik.
Evet. <laughs> Onlar da enteresan, hep elleri, hepsinin elinde bir kağıt kalem çiziyorlardı gördüklerini. En son dayanamayıp sormuştuk birine siz kimsiniz diye. <laughs> Sormuşuz bak şimdi acaba onlar kim diye bir de onları konuşurduk.
Kesin. <chuckles>
Burada bu karpuzlar vardı.
Ee,
Karşıda da Karagöz Hacivat'ın bir gösterisi vardı. Bu ikisini ba- birbirine bağlı mıydı konu olarak?
şöyleydi, bir bedenin, beynin bir bedenden ayrılmasıyla alakalıydı. O ayrılan beyin bedene hani sen işte beni köreltiyorsun falan gibi isyan edişi.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra beyin zamanla canavarlaşıyor, evriliyor, karpuza mı dönüyordu? Böyle bir şeydi. Hani
Aa evet, o şey videonun sonunda da karpuza dönüşüyordu.
evet, öyle bir şeydi.
Hatırladım.
Yani bilmiyorum, bunu defaatle izledim.
Ama çok iyi hatırlıyorsun. Sen normalde böyle iyi hatırlamazsın. Valla çok iyi hatırlıyorsun. Ya o gün tam full konsantre gezdin.
<chuckles>
Ben inan hatırlamıyorum bunları. Bu bilgileri hatırlamıyorum.
Ya bunu birkaç kere izledim. Bir de videolarını falan çektim. Aa bak beyin sol.
He,
Kalacaksın.
Aa videosu var.
Tüm deneyimlerden yoksun tek bir noktada eriyip gideceksin.
<chuckles> Çok sevindim.
Birlikteliğimize katkıların olmayınca gitgide aptallaşacaksın ve unutma ki hayalindeki gibi yok olmayacağım. Bir cesetle evli olacaksın.
bir cesetle evli olacaksın.
Geber, geber artık.
Yeter yeter artık falan diyor. Şu an ses gelmiyordur muhtemelen sana da. Hmm, bu da başka bir... Aa evet. Bu odayı hatırlıyorum. Bu oda benim çok hoşuma gitmişti ya. Sadece duvar kağıtları.
Hiç hatırlamıyorum.
Ee, böyle şu balonlar vardı yerlerde. Gerisi duvar kağıdı. Bak çok enteresan şeyler. Şurada acı biber turşusu, alevler var. Burada mesela robotlar falan. Ee, bir de ışık, şu ışıklandırmalar var yuvarlak. Bunlar geziyordu böyle. Onu çok güzel ayarlamışlar. Çok güzeldi. Ben bu, bu odada uzun bir süre durup izlediğimi hatırlıyorum.
İlk Biennale'de de vardı bu. Ee, biraz daha şey hani böyle bedenler, uzuvlar falan vardı kavanozlar içinde, bilmiyorum.
Hı hı.
Ve o kadar beni irite ederken sen şey yapıyordun, inceleyebiliyordun. Ya ben bakmaya tahammül edemiyordum da sen maşallah.
Aa evet, hatırladım.
İşte o bienal küs olduğumuz bienal.
<laughs>
<chuckles>
Bir şey diyemiyorum.
Hayır, yani hoşuna gitmeyen bir davranışı sergilemişim ve tavrım bu olmuş. Hani yadırgamıyorum, olabilir. Ama şükür ki koridorlarda peşinden koşup <chuckles> yalvararak özür dilemişim.
Ya neler yaptırmışım.
Sağ ol yani. Büyüklük yapıp affeylemişsin yani. <chuckles> Abi
Affet beni Betül.
kanka sen affet.
Söv muhtemelen sövmene değil de benim çok ciddiye aldığım bir konuyu da içimde içten içe çok büyüttüm bir konuda senin <laughs> bir küfürle çizip atmam zoruma gitmiştir yoksa. Neyse, sonuç olarak buradayız.
Neyse az çok değil.
<laughs> Hala beraberiz.
Zaten ben küs kalamazdım ya bir şekilde. Ya, eninde sonunda.
Sen de bak, sende hiç küsme diye bir huy yok.
Bende de çok yok ama o yıllarda bir tık hani daha hassas zamanlarımda öyle diyeyim. Biraz mutsuz yıllarım olduğu için.
Bir şey yapmam.
Ve ben yani bu senden bu konuda çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Mesela bir insana küsmemeyi, kötülüğe iyilikle <laughs> karşılık vermeyi hep ben senden öğrendim yani bayağı.
Yani çok sevindim şu an.
Sonrasında da çok uyguladım hayatımda da. <laughs> Çok kıymetli o da arkadaşlarıma selam olsun, bana ne kadar yüzsüz deseler de. <laughs> Küsmüyorum yani insanlara inatla küsmüyorum.
Aa, hatırladım. Dedemden bana da biraz belki şey olmuş olabilir. Çünkü şey derdi.
Hmm.
Bir insan ne yapıyorsa e, yani onu eleştirmeden önce arkasına yetmiş tane bahane sırala, sıralabiliyorsan, sıralayabiliyorsan ondan sonra şey yap. Hani ve hiçbir zaman yapamıyorsun bunu.
Aa, evet.
O yüzden e, her zaman karşı tarafın bir sebebi olabileceğine inanıyorsun. Mesela şurada sana bir kötü davrandı, bir şey oldu, bağırdı, çağırdı.
Hı hı.
İşte ya işten geldiğinden aynen.
Hep bir sebep arıyorsun, evet.
Milyar tane şey düşünüyorsun. yetmişi dolduramadığım için dedem sağ olsun, mekan cennet olsun, ne diyeyim.
Evet. Amin inşallah. Orada da bir şeyler izledik. Çok tuhaf bir yapısı vardı. Ekran bir yerde, yansıtma var bir yerde, bir değişik bir beyin yakan bir tarafı vardı. Bu çok güzel ya. İnanılmaz güzel bir halı bence. Güzel ya. Of, gökkuşağı bir de ben bayılırım gökkuşağı.
Ört mü?
Hı hı.
Aa işte ateş, toprak, hava gibi herhalde.
Evet evet. Çok güzel değil mi ya? Böyle küçük bir odada ortada bu.
Ne güzel.
Çok hoş. Aa, bu bunu sen bu, biliyorsun sanırım.
Ah, çok
Neydi? Neydi bunun adı? G harfiyle başlıyordu değil mi? Bu da bir Instagram postu şeklinde paylaş.
İnsan altına bir caption'a info verir, info.
Bir de bir o bir anahtar bir kelime var.
Nesin sen? Değil mi?
Onu bir bulsak rahatlayacağız. Kalın.
Ya of Ebrar, nasıl hatırlıyorum? Golem.
Ha, G ile başlıyor.
Golem. Kanka Golem ne biliyor musun?
Golem, evet ya, öf.
Der Golem diye bir film izlemiştim. Alman ekspresyonist dışa vurum, yani dışa vurumculuk akımını şey yapmak için sinema tarihinde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, orada şey diyordu. Golem Hristiyan bir Yehuda'ydı galiba adamın ismi. O kendisi yaratıyor topraktan.
Hı hı.
Böyle bir yaratık.
Hı hı.
Ee, daha sonra kendisi öldürüyor çünkü ihanet ediyor sanırım. Yani kendi kızına mı, adamın kızına mı şey yapıyordu, aşık oluyor falan gibi bir şey. Ee, Golem onun emrinden, yani mesela markete bir şey almaya yolluyor falan. Normalde bu kullanımındayken onun yaşamasına izin veriyor adam. Ama kendine ihanet ettiğinde, yani adamı dinlemediğinde aşık oluyor, hissetmeye başlıyor ya zamanla.
Hı hı.
Onu dinlemediğinde emrinden çıkınca da şuraya takılan muska gibi bir şey düşün. Kutsal bir yazılı bir şey takıyor göğsüne. O şekilde yaşıyor. Dinlemediğinde de onu çıkarıp öldürebiliyorlar golemi. Ee, yani onu çıkarması gerekiyor Yehuda'nın. Yehuda değil, Rabbi. İsmi Rabbi'ydi hatta adamın. Ee, o dini lider artık hangi inanç bilemeyeceğim, yanlış da söylemeyeyim.
Hı hı.
Ee, en sonunda bütün şehri birbirine katarak kaçıyor. Çünkü aşık olduğu ve işte o aşkın peşinden gidiyor. Sonra o kız tarafından reddedildi bilmem ne gibi. Şehrin dışına çıkarken tekrar işte hani nefret doluyor falan. Küçük oynayan çocuklar geliyor. Tekrar işte böyle bir sevgi falan geliyor, tamam mı?
Hı hı.
Küçük çocuklardan birini böyle eline alıyor, onunla oynuyor falan. Oynarken küçük çocuk hani burada o şey taşlı şeyi var ya, o, o neymiş gibi onu incelerken kazayla çıkarıyor. Ölüyor.
Ya. Ee, bu hafta da Bienal'i konuştuk. O zaman görüşmek üzere.
Aynen.
Kendimize dikkat ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Maske, sosyal mesafe kuralını aşmıyoruz. Olabildiğince evde kalıyoruz.